Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BIBI ile 10 dakikada kupa kasacağız.
Bir alalım.
Hemen şöyle Bibi'mize geldik. Alalım tekli kapışmada, tekli hesaplaşma. Girdik. Hadi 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 hadi. Ortada 3 tane var. Yük kutusu var. Piper yukarıda.
Oh, oh. Piper Show.
Teşekkür. Oo, vuruyor da.
Sana şov yapıyorum.
Öldürüyordu.
Al onu kaç. Al onu kaç.
Kaçtım ben, kaçtım ben, kaçtım ben.
Kaç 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 kaç.
Yapma ha. Olmaz ama bu.
Ultiyle öldürebilirdi ama zevkini çıkar.
5 eksi mi?
Evet. Zaten neredeyse bütün karakterler 500.
505'teyken 505'teyken 500'e düştük. Niye böyle kasıyor ya? Yapma ya.
Sağ altı.
6 win alsam bile 1 eksi.
Ne?
Ama
11 mi?
11 eksi yedim.
Üf.
Saklanarak oynasam tamam. İlk kutumuzu aldık ve internet hatası çıkıyor.
Çok sıcak.
Evet ya. Teşekkürler. 8 bit inan bunu almam gerekiyordu. O nasıl?
Oo.
Oha! Bug'a mı girdi?
Evet.
Vurdum. Taretini koydu. Tareti doğmadan önce vurduğum için sonradan uçtu geri. Öldürmesin hele bir. Ya 6 kişi kalmış. Mr. P orada. Görmeden gidebilir miyim? Gittim. Ama kesin çalılıklarda. Buradaymış. Ya yakın.
İkinci vuruşu 1000.
Ya yürü git ya. 3 kişi kaldı.
Birisi Mr. P, ikincisi sensin, diğeri Bibi.
Bibi.
Yürü git. Çok güzel oldu. Mr. P. Ula. Öldürdüm seni diyecektim. Öldün işte. Zorlaştırdın benim işimi. Ama
Öpü.
3 eksik kaldı. Onu da halletmem lazım. Bu lag meselesi benim konsantremi bozuyor. Hadi. Hızlı doluyorum. Bana çakar orada. Ben onun arkasına geçmem lazım. Bye bye. Hadi. <laughs> Vuramadı. Buradan gider gibi yapıp buraya gideceğim. Sonra kafayı yersin. Oo, ne ara vurdun sen onlara? Oo, ah, ah. Kaçtık kaçtık kaçtık. Panik yok, panik yok, panik yok. Uzaktan vurduğu için yakınlaşamıyorum. Ama kıpırdamıyor. Şimdi kıpırdıyorsun değil mi? Adam o kadar çaktıktan sonra. Ya bırak da gidin.
Kaç bence.
Bırak da gidem.
Kaç.
Bırak da gidem ama olmaz ki böyle. Yaptığın ayıp şey. Ölüyordum. Ben buradan kıpırdarsam bile iki kişi kala kıpırdarım. Gördünüz zaten 2 saat Bibi ile uğraştım, hiçbir şey yapamadım. Bibi kal orada. Kal orada sana dedim, beni öldürmeye çalışma. Win.
1000. Gerçekten de 1000.
Ve 10 artı kazanarak şu anda 7 7
Kaç kupa kazandı? Yedi mi? Hı. Eksi talafiye ettin o zaman.
7. Tamam. Maçımız başlamış.
Mortis seni alabilir.
Korkuttum gözünü onun artık gelmez. Gel lan. Hadi gel. Gelmiyor. Gördün? Mortis'i böyle yapmanız lazım.
Bu profesyonel oynamıyormuş bu maçı. Bazıları var. Deli ediyor.
Çok güzel oynuyor. Mortis bizi <laughs> nedense bütün karakterler yok.
Bizi öldüren bütün karakter yok bizde.
Mortis mesela öldürebilir.
Görüşürüz. Gelir misin?
Kaçar işte. Onu korkutma amacıyla kullan bence.
7 artı yaptım. Gelme. Aha, bir kişi yedi.
Oo, bir kişi daha çarptı. Ölseydi ama. Ölseydi daha mantıklı.
7 artı yaptım. Gelirse buraya robotun dibine gönderecektim. Ha. Görmedi ya robot. Bana bırakmak istedi aslında robotu. Yine bırakamadım.
Ben olsaydım bırakırdım.
Aa, öldü.
Nasıl öldü?
Bir şey öldü. Yapma be. Robot git. Heh.
Tekrar uzat.
Bakın ben buradan geçeceğim. Dynamike sen ne arıyorsun burada dede?
Bu dede mi? Ben. Öldü. Öldü. Uf.
Ama kaçamazdım. Kaçamazdım ki. 7 artıdan güzel.
Çok güzel yani.
11'e çıktık. Bir maç daha girdim. Daha vaktimiz var. 11'e çıktık. 505'teydik. İlk baş bayağı bir kötü gitti. O ikisi 11 7. Ama şimdi 11 artı kazandım. Yapma be. Aa, görüşürüz.
Oo.
Teşekkürler. Yararına mı yaptı? Yoksa bana mı acıdı belli değil. Ama gelirsen,
Yorumlarda yazarsınız.
bana gelirsen gidersin. Yaklaşma o zaman. Gidersin diyorum, geliyor hala. Gel. Bu sefer ben... Ana. Kıpırdatmadı. Vurdurtmadı ya kendine. Aha, vurdum. Buradan dengeler miyim? Aha, vuramadım ya. Neyse.
Brilliant, BIBI!
Ortayı kimse almamış hala. Yavaş yavaş gidelim. Bak.
Al bence.
Ben kaçar. Ben kaçar. Bilo, Penny ile uğraş.
Bunu oradan çıkartır mıyız acaba?
Çıkartır.
Ana patlatmasaydı gidiyordu.
Hı hı.
11 artıdan bakalım kaça yükseldik? 13'e yükseldik ve daha bitmedi. 13'e çıkmıştı. O ne biçim vurdu ya? Daha şimdi dolmuş. 13'e çıkarttım artıyı. Beni görmesine iyi daha. Buradan gider miydi? Gitmedi.
Hadi bir kişiye çarpsın. Çarpmadı be.
Ben giderim. Ben giderim, El Primo'ya sataşır.
7. seviyesi.
Poco nasıl öldü ya?
Neyi? 8 bit mi?
Yanlış yerden gitti ya. Buradan geçmesi lazımdı. Ama olmaz ki. Ama o 13 değil.
10. seviye olması lazım o zaman.
13 dedik, kafayı yedirtti bize. 11. 505'ten 516'ya çıkarttık. 11 kupa kastık şu ana dek. Bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıya küçük yorum yaparsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Bay bay.